Erkan Macit, Bak sen şu NASA'ya. Geçtiğimiz yıldan beri, hatta iki bin on dört yılından Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA bazı açıklamalarda bulunmuştu. İzmir'i seçmişlerdi. İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi'nde kurulması düşünülen deprem sinyalleriyle çalışacağı söylenen cihazların olduğu bir üs. Bana pek tatmin edici bir çalışma olarak gelmedi. Çünkü İzmir zaten kritik bir bölge. Geçmiş yazılarımda sizlere bazı kritik yerlerden bahsetmiştim. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinin yakınında, Manisa'nın Turgutlu ilçesinin birkaç kilometre uzağında Hamza Baba köyü vardır. Bu köy Hamza Baba adı ve türbesiyle meşhurdur. Hamza Baba türbesinden bahsedip hatta yakınlarında NATO üssü var demiştim. Hatta bu NATO üssünün üstün donanımlı teknolojik aletlerle donatıldığını ve o bölgenin uçuşa yasak bölge ilan edildiğini demiştim. Hamza Baba türbesinin önemli bir alanda olduğunu ve bulunduğu alanla ilgili de önemli bir konumda olduğunu da demiştim. Şimdi bu alanda bizim araştırmalarımız söz konusuyken NASA bu olay üzerine eğiliyor. Üstelik NATO üssünün olduğu bir bölge İzmir. Hem de dokuz Eylül Üniversitesi ve bölgeler birbirine yakın bölge ve yerler NATO üssü, Hamza Baba Türbesi ve dokuz Eylül Üniversitesi. Yani inandınız mı? Gelin şimdi yapılmak istenenlere bakalım. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA Geocosmo Başkan Yardımcısı Ronald Carroll, Türkiye'de bir tarih yazalım ve deprem ön sinyallerinin gerçek olduğunu, sismik olay olmadığını, tabiatın sesi olduğunu, tabiatın depremden üç, dört, beş, altı gün önce bir sinyal verdiğini ispatlamak istiyoruz diyor. Carroll, Karabük Üniversitesi'nde bir konferans veriyor. yedinci Uluslararası Bilim Günleri kapsamında NASA'daki tecrübelerim ve deprem tahminleri konferansında yaptığı konuşmasında depremin olacağını bazı hayvanların hissettiğini söylüyor. Bu konuda birçok araştırmalar yapıldığını, bu araştırmaları NASA'da topladıklarını ifade eden Carroll, Porto Rico'da büyük bir hayvanat bahçesinde bir jeolog tarafından mikrofonlar konulduğunu, deprem öncesi hayvanların sesinin çok değiştiğini tespit ettiğini dile getiriyor. Bir de insanlara karşı etkisi üzerine çalışma yapacağız. Bunu ben tekrar Türkiye'de başlatmak istiyorum. Türkiye'de olduğunda ne olacak? Biz pilot proje hazırladık. Bu projede iki tane olay var. Yer istasyonları ve uydu verileri. Yer istasyonlarının üzerinde birçok parametreler incelenecek. Birçok sensörler olacak üzerinde. on iki tane deprem öncesi meydana çıkan parametreler var. Bunları inceleyeceğiz ve iki sene içerisinde Cenevre'de toplanacak.
dokuz Eylül Üniversitesi Bilgisayar Bölümü ile birlikte çalışacaklarını anlatıyor Ronald Carroll. İlk bilgiler NASA'ya gidecek, her zaman giden sinyal deprem olmuyor, uçak geçiyor, güneş toplaması oluyor. Bunu arındıktan sonra böyle bir çalışma yapacağız. Bu çalışmanın ilk başlangıcını Alaska'da yaptık diyor Ronald Carroll. Peki Alaska Gakona'da ne üssü var? Hemen cevap verelim. HAARP. Devam ediyor Ronald Carroll. Ön sinyallerde çok büyük başarı kazandık. dört nokta beş kuvvetindeki deprem Alaska'da üç dört gün öncesinden haber verdiler. Sadece iki tane sensörle. Ufak denemeleri yapıyoruz şu anda orada. dokuz Eylül Üniversitesi ile kontrat imzaladık. Sonra aletleri buraya getireceğiz. Önce bir test yapacağız. İki sene sonra ben bunu Marmara bölgesi, Batı Karadeniz bölgesi ve Kuzey Anadolu fayına yerleştirmek istiyorum. İşte kritik nokta burası. Son dönemlerde Ege bölgesi ve Marmara bölgesine bir bakalım neler olmuş. Özellikle Ege bölgesi ard arda depremler yaşadı. AFAD'ın kendilerine yardımcı olacağını kaydeden Carroll, bir dosya hazırlıyoruz şu anda. Türkiye'de bir tarih yazalım ve deprem ön sinyallerinin gerçek olduğunu, sismik olay olmadığını, tabiatın sesi olduğunu, tabiatın depremden üç, dört, beş, altı gün önce bir sinyal verdiğini ispatlamak istiyoruz. Geokozmo'nun görevi bu, diyor Ronald Carroll. Ve bu konu içinde NASA'nın önayak olacağını, gerekli sistemin NASA tarafından kurulacağını söylüyor Ronald Carroll. Bak sen şu NASA'ya. Evet, ben pek masumane düşünmüyorum. Ve bu yazımla da Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Doktor Faruk Özlü'nün bu konu üzerinde hassasiyetle durmasını istiyorum. İzmir konumu itibariyle hassas bir bölge. Kemalpaşa ve civarı, NATO üssü ve İzmir dokuz Eylül Üniversitesi, bunlar hemen hemen yakın bölgelerde ve neredeyse bir üçgen oluşturacak konumda. Ben bu konuların üzerinde durulmasından yanayım. Hamza Baba Türbesi önemli. Erkan Macit, Önce Vatan.